O sığınaklar öyle sıradan sığınaklar değil. Bir tanesinin metrekaresi yedi bin metrekare deniyor.
Biliyorum. Evet.
yedi dönüm yerin altında yedi dönümlük arazi düşün. Adam yerin altına aynı zamanda şöyle bir bu e, e, Fallout, Fallout'ta bir dizi var. Yine e, o da Prime'da.
Hı hı.
Onun, onun da işte üç, son iki bölümü falan kaldı. Onu da izliyorum vakit buldukça. Orada çok enteresan. Ya bunları ben bak bu dizileri bu arada arkadaşlar bir yayında şunu yapmak istiyorum. İzlediğim bu dizilerden mutlaka izleyin. Size e, önümüzdeki on beş yirmi yıla ufuk açacak diye bir seri hazırlayacağım. Ona çalışıyorum da bir zaman bulamadım. Ama bak şöyle bir şey söyleyeyim. Adam yerin altına otuz birinci ünite, otuz ikinci ünite, otuz üçüncü ünite diye yerler, sığınaklar yapmış. Bu sığınakların her birisi kendi içinde bir dünya. Bir yani yaşam alanı var, araziler var, ekilebilir.
Hı hı.
Yerin altına oksijen sistemi kurulmuş ki oksijen üreten bir sistem kurulmuş.
Hı hı.
Ne deniyor ona? Hani o ozon gece e, şey veriyor, gündüz oksijen veriyor. O işte bir şey deniyordu ona. O sistem kurulmuş ve böylece insanlar aynı zamanda gün, yukarıda yani yeryüzünde her ne yapıyorsa tarım e, vesaire anlamında düşün, sanayi, hep aynısı birebir dünyanın küçük bir minyatürü sığınaklara kurulmuş. O birkaç bin metrekarelik alana kurulmuş.
Onlar birbirlerine açı, şehirden şehire de geçebiliyor.
Bugün
Yani ülkeden ülkeye geçebiliyorsun onlarla.
evet aynı şekilde üniteler
Evet, biliyorum tabii ki onları.
üniteler birbirine geçiyor işte şehirden şehir, otuz birinci şehir, otuz ikinci şehir diye yerin altına. Bugün işte Elon Musk gibi, Bill Gates gibi insanların kurdukları yerin altındaki sığınaklar da böyle. Yani şey değil, böyle yerin altına elli metrekare, yüz metrekare, üç yüz metrekare bir yer değil.
Evet.
Binlerce dönümlük araziden bahsediyoruz. Yani e, oraya adam e, bu kadar büyük bir e, sığınak yaptıysa demek ki yeryüzünden aşağıya götüreceği insanlar var yüzlerce. Oraya bir hayat kuruyor adam.
Bununla e, bu elektrik kesintileriyle alakalı Nihat'ın bana önerdiği bir dizi var. Suspect e, bir şey, şu anda ismini hatırlamıyorum. Nihat'a sorarsan o söyler. E, izledim hepsini, bütün bölümlerini izledim ve orada bilgisayarla alakalı.
Black Mirror değil, değil mi? Black Mirror. Black Mirror değil, değil mi?
Yok, hayır. Yok, Black Mirror değil.
Sorayım Nihat'a.
Orada e, bilgisayarla e, bir milli savunma güvenliği bilgisayarla alakalı bir işlem yapıyorlar. Orada iki tane mühendis var. İki tane mühendis yaparken dünyanın bütün elektriğini kesiyorlar. Ve dünyanın bütün elektriği kesildikten sonraki ileriki versiyonlarda şunu söylüyorlar. Dünyanın elektriğini kesmeyi siz istediniz. Çünkü dünyanın ne hale geleceğini görmek de istediniz. Ve böylelikle iki tane e, militan ortaya çıkıyor. Yani diyelim ki biri A militanı, biri B militanı. A militanı kendini kabul ettirmeye çalışıyor, B militanı kendini kabul ettirmeye çalışıyor. Ama o dizinin çok ayrıntılı bir noktası vardı. Nanoteknoloji insanın beynindeki nanoteknoloji harekete geçmeye başlıyor. Ve o nanoteknoloji insanı esir almaya başlıyor. Şimdi bak burası çok büyük bir tehlike. Yani o görünmeyen mikro parçacıklı e, bilinçaltının, yani etrafta yayılan manyetik dalganın insanı ele geçirmesi. Çünkü bu belli bir süreden sonra bilincin devreden çıkıp senin robotlaşarak hareket etmeni, o nanoteknolojiyle beraber hareket etmeni sağlıyor. Niye? Onları da yayıyorlar ki insan beynini ele geçirsin.
Hımm.
O, ıı, mikro e, dalgalar olarak nokta halinde düşün onları ve onlar beyni yavaş yavaş ele geçirmeye çalışıyorlar. Böyle bir şey düşün ve eninde sonunda dünyaya elektriği tekrardan vermek zorunda kalıyorlar. Ama bunu verirken de bir kaç yıl geçtiğini söyleyeyim mi sana? Ve çok enteresan, iki bin yirmi üç yılı da e, dizi eski ama iki bin yirmi üç yılı geçiyor.
Dizi, eee, Revelation, dizinin ismi Revelation, yapım yılı iki bin on iki.
Evet. Evet. iki bin on iki yılında yapılmış ama iki bin yirmi üç yılına vurgu vardı dizide. Çok ilginç bir şekilde iki bin yirmi üç yılına vurgu vardı. Derken e, yani diziler, e, filmler hepsinin bir e, amaca hizmet ettiğini, gelecekte ne olabileceğini göstermek için ben bir gün, e, iki günde bitirdim diziyi. Çok aşırı bölümleri yok zaten, kısa kısa. E, kırk kırk beş dakikalık ama izlenilmesi gereken dizilerden bir tanesi. O da çok fazla vurgu veriyor. Evet, bu bir üçüncü Dünya Savaşı'na vurgu olabilir. Yani, e, çünkü yeni dönemlerde evet savaşlar var ama daha çok bel altı savaş demek bu aslında Emrah. Yani şimdi diğerinin tehlikenin nereden geldiğini bilebilirsin ama ülke ya da devlet olarak elektrik kesintilerine eğer hazır değilsen bu çok büyük bel altı savaş demektir. Çünkü kaos demek yani. Bu ciddi bir kaos. Bu ciddi kaosu dünya kendileri kaldırabilir. Hani yeraltı şehirlerinin birbirlerine açılması sebebiyle ama ülkeler, devletler kaldırabilir mi? Biz düşün, Isparta'da geçen yıllarda bir hafta elektrik gitti. E, kardan kaynaklı neler olduğunu gözlemledik.
Hı hı. Evet.
Bir de bunun kışın olduğunu düşün.
Bir de bunun metropolde olduğunu düşün.
Bir de bunun metropolde olduğunu düşün. Yani bunun hastanesi var, bunun trafiği var, bunun okulu var, ekonomisi var, yani e, bankası var.
Hı hı. Bunun ekonomisi var.
Yani nakitsiz bir toplum hep düşünülüyor ya.
Hatta şöyle bir şey söyleyeyim sana. New York'ta New York'ta, eee, bir dakikalık bir elektrik kesintisinde yüzlerce, binlerce soygun oluyor. Fırsat bilip bu durumu, eee, milli güvenlik meselesi de olabiliyor.
Emrah şöyle düşün, iki bin yirmide bak çok basit bir örnekten yola çıkacağım sana. iki bin yirmide saat dokuzda fırınlar kapanacak dendiği anda hepimiz bir kıtlığa giriyormuş gibi fırınların önünde, marketlerde.
Hı. Saldırdık ya, saldırdık.
Düşün elektrikler gittiği anda, ama ne var biliyor musun? Bak ben olayı diğer taraftan bakıyorum. Şimdi sana büyük bir senaryo kuracağım burada. Nakit paran yok. Türkiye'de kredi kartı borç açığını çok iyi biliyorsundur.
Hı.
Ee, kaç insanın cebinde nakit var? Kredi kartları çalışmıyor. Jeneratörler büyük değil bir hafta dayandı. Ne yapacak bu millet? Nakit de yok.
Bittiğinin resmidir.
Bitti. Yani bu
Ben o yüzden diyorum ki evde nakit bulundurun. Az olsun, çok olsun ama evde nakdiniz olsun. Yarın sabah neye uyanacağımızı bilmiyoruz.
evet maalesef. Şimdi buradan e, bir şey daha çıkalım. E, seninle yaptığımız yayınlarda bunu konuşmuştuk. Ben o yüzden bazen izleyicilerime diyorum, Emrah'la yaptığım bütün yayınları izleyin. Ben orada zaten bütün yıllara ışık tuttum diyorum. E, zombi e, saldırısını söylemişler. Tabii bu çok ütopik bir şey, zombi saldırısı. Çünkü seninle yaptığımız yayında da söylemiştim bunu. Bu en son gelebilecek virüslerden bir tanesi. Ama şunu söylemeye çalışıyor. Yine dünyaya bir virüs gelebilir. Neden? Ee, şeyin tadını aldılar. Hani virüsle kontrol edebilen ve aşıyla kontrol edilebilen bir e, şey var, kitle var hala daha.
Şeyi de bırak, devletler kontrol altına alınabiliyor. Bu çok önemli.
Ee, bu zombi virüsünün gelebileceğini söylemişler ama bu ütopik, buna daha var. Yani bu ancak iki bin kırk iki bin ellilerde olabilir. En son virüsten bahsediyoruz çünkü burada. Ee, zombi
Şöyle bir detay vereyim bu arada sana. Ee, geçen e, altı ayın içerisinde Çin'de laboratuvarlarda şöyle bir virüs keşfedildi biliyorsun. Ee, Covid virüsüyle Covid virüsüyle bir başka virüs birleştirildi. Birleştirilen bu virüsle beraber insan insan yeme, yani bir et yeme, karşısındaki her neyse, insansa insan, hayvansa hayvan, onu yeme içgüdüsüyle saldırganlaşıyor ve e, yedi gün içerisinde de ölüyor bu arada. Böyle bir virüs keşfettiler. Hatta bilim insanları falan buna çok tepki gösterdi. Kardeşim işin gücün mü yok, sen bunlarla niye uğraşıyorsun diye Çinli bilim insanlarına büyük tepki geldi. Uluslararası makalelerde de bilim dergilerinde de makale olarak yayınlandı bu. Adamlar zaten aslında bu tarz virüsleri çoktan yaptı. Olay şuna bakıyor.
Yaptı.
Bill Gates dedi ya, biyoterörizm diye bir kavram attı ortaya. Birinin bu virüsleri laboratuvardan alıp terörist grubun bunu nereye olabilir? Havaya püskürtmesi, suyu barajlardan birine atması, yani sonrasında yayılması zaten işten değil. Olay buraya geldi.
Hı.
Geldi geliyor ama e, ona daha yani şimdi bu insanları korkutabilecekleri mesela birkaç tane virüs verecekler, tamam mı? Baktılar ki artık insanlar çok akıllandı. Bir de çok konuşuluyor artık. Yani dünyanın birçok yerinde komplo teorileri çok konuşuluyor ki aslında komplo değiller.
Hı.
Yani iki bin yirmiden beri konuşuyoruz. O dönemde e, korkutuyorsunuz, bunlar komplo teorisi, abartıyorsunuz, her şeyin hakimi Allah diyorlardı. Hala da evet, bunu zaten inkar etmiyoruz. Ama bir dönüp baktığın zaman iki bin yirmiden beri olmayan ve tutmayan çok nadir şeyleri var. Bak bugün elektrik kesintilerini konuşuyoruz ve bu gelmeyecek anlamına gelmiyor. Yani ben daha önce de söylemiştim, tekrar söylüyorum.
Hı.
Benim kendi evimde e, on tane gaz lambası, gaz yağı, gaz filtresi, tüp, ya bunların hepsi var. Hani ne kadar dayanır bilemem ama ben kendi adıma
Ben buna kadar böyle aldım duruyor. Ne olur ne olmaz dedim. Barındırıyorum yani.
Evet, aynen öyle.
<chuckles> Ne olur ne olmaz.
Bende de var. E, tedbiri al, takdiri Allah'a bırak.
<chuckles>
Yani böyle bir şey de var. E, işte şarj makineleri bilmem neler, hani e, U S B'ler onlar bunlar. E, tedbiri al, takdiri Allah'a bırak. Şimdi zombi işin, şimdi şöyle bir şey var Emrah. Zombiler kolay ölmüyorlar. Hani o sebeple tamam böyle bir şey üretip insanları e, korkutabilirler korku aracı olarak ama oraya gelene kadar okyanusların altında binlerce virüs var zaten ve okyanuslar eritiliyor. E, ve bunu özellikle yine çok yakında söyledim ve yıllar önce de söylemiştim. Bunu Rusya bilerek yapıyor.
Hı hı.
Hani e, Rusya bunu bilerek yaptığı yerde Rusya'da da laboratuvar olduğunu, Ukrayna'da laboratuvar olduğunu unutmayalım. Sadece meseleyi e, Çin'e bağlamayalım. Çünkü işin içinde Rusya'da var, işin içinde Ukrayna'da var. E, hepsinde e, bir parça pay var. Orada da laboratuvarlar var, özel laboratuvarlar. O yüzden o okyanusların altındaki virüsler Covid'den çok daha tehlikeli işlenirse eğer ve eridikçe yüzeye çıkarsa Covid'den daha tehlikeli olabilecek virüsler ki bana göre e, en çağın en büyük hastalıklarından biri ne olabilirdi? H I V virüsü olabilir e, diyebilirim. Ve bu konuda e, ve kanserin yayılması çok olabilir. Unutma ki iki e, meşhur doktor da kanserle alakalı laboratuvara girdik, araştırma yapıyoruz dedikten sonra sesleri kesildi. Aa, bir öngörü daha söyleyeceğim Simpsonlarla alakalı. Ee,
Unutma, unutma öngörünü lütfen. Ee, bir yorum gelmiş de çok hoşuma gitti.
tabii.
Covid zamanı ne günlerdi be demiş birisi. Peşine de eklemiş, demiş ki ve sizleri dinleyerek kafa dağıtıyorduk. <laughs> İyiymiş.
Bizi dinleyerek kafa dağıtıyorsa iyiymiş. Teşekkür ederiz.
İyiymiş.
Ekonomilerin çökeceğini öngörmüş e, Simpsonlar. Sence de çökmüyor mu zaten? Ee, ekonomi ve özellikle de Amerika'da e, ekonominin çökeceğini de belirtmiş ve şunu da eklemiş. E, Trump iki bin yirmi dört başkanlığını bir şekilde devralıyor ve ekonomi giderek daha da kötüye gidiyor. Yani iki bin yirmi dört başkanlığını Trump'ın oynayacağını ima etmiş ama zamanında şunu da söylüyor, Trump'ın öleceğini söylemişti. O tutmadı, o olmadı çünkü. Şimdi de iki bin yirmi dörtte Trump'ın başkanlığı oynama ihtimali ki Harris'i daha çok öne atmışlardı.
Hı hı.
Economist dergisi daha çok e, Trump, Harris'i öne atmıştı ama şimdi Trump diyorlar. Trump'ın gelme olasılığı yüzde seksen yetmiş gibi bir şey duruyor. Bana göre de öyle ki aslında Harris bir Budist olduğu için ve küreselcilere daha yakın olduğu için aslında neden Harris'ten Trump'a geçtiler? Neden küreselciler bir anda Trump'ı getirsinler? Çöküşün çökmesi, eyaletleşmesi, ekonomi, e, ekonomi bitip kriptoya geçmek, doları bitirmek babında bunu istiyor olabilirler mi? Bilemem. Neden kendi bacağını sıkarlar? Orasını bilemem ama döngülerle alakalı. Ve robotlar, yapay zeka demiş. Ee, yine Simpsonlar, hani robotların e, geçen gün bir tane görmüştüm. Hamur yoğuruyor, pizza yapıyordu.
Hı hı.
Robot böyle saatlerce hamuru yoğuruyordu. Yani e, hani dünyayı beş yüz milyonun altında tut mantığı var ya. Hani o iki e, tane şey.
Artık altı daha dolu. Bu hedefin altı daha dolu.
Evet, yani şimdi bizler konuştukça o ikili taşlarda o yazılan on emir insanlara çok mantıksız geliyordu mesela. Hani gerçi yıktılar o iki tane e, ne diyeyim dikili taşı. Yıkıldı onlar. Ama yıkılıyor olması misyonlarının değiştiği anlamına gelmiyor.
Değiştirmiyor.
Yani misyonlar değişmedi. Yine hala da aynı misyonda hedeflerini e, gerçekleşene kadar devam etmeye çalışıyorlar. Ama bu iki bin otuz olmaz. Ajanda iki bin otuz olmaz da iki bin kırk olur, iki bin kırk beş olur. Unutma ki hani konuştuğumuz şu ensede e, Time dergisinin kapağı vardı. Enseye bilgisayarın bağlanması diye.
Hı.
Ki Matrix dizisinde de öne çıkan iki bin kırk beş projesi bu. E, ve ha, onu da söyleyeyim, iki bin yirmi dörtte e, Elon Musk'ın Mars'a bir koloni, yani ilk fırlatmayı cansız e,
Geri dönmeyecek olan bir koloniyi gönderecek oraya.
evet, evet, bunu da mesela işlemiş.
Çılgın milyarderler.
E, evet, iki bin yirmi dört için bunu da işlemiş Simpsonlar. Aa, Elon Musk ne diyordu? Dünya yaşanmaz bir hale gelecek ve biz Mars'a gitmek zorunda kalacağız diyordu. Bak, cümle çok manidar. Dünya yaşanmaz bir hale gelecek ve biz Mars'a gitmek zorunda kalacağız. Çünkü dünyadaki insanlar çok can sıkıcı. Yani e, Ne kadar felakete sürükleyebilirsiniz ki insanlar Mars'a gitmek zorunda kalsın? Bunun ipi ucu nereye uzanır sorusunun cevabı, bu insanlar sürekli bir şey yapmaya çalışıyorlar. Ama bu sene yapıyorlar, ama seneye yapıyorlar, ama ufak sıyırıyor ya da ülkeleri seçiyorlar. Mesela ben diyorum Türkiye ekonomik anlamda belki seçilmiş ülke. Yani çünkü iki yıldan beri hani seninle o her gün farklı fiyata uyanacağımızdan beri ekonomi konuşuyoruz. Hani evet altı Şubat'ta çok zor bir dönem yaşadık, Mevlam birden göstermesin. Ama onun işin içinde çok daha farklı şeyler vardı bana göre. Ee, ama o günden beri, hatta hatırla hani sen e, işte bibersin biberliğini bil demiştim o akşam. E, markete gidip de biber e, aldığımda. E şimdi gel, hani ben o dönemler tek bir tane bir tane domates satılabilir dediğimde izleyiciler e, dalga geçmişti ya, bir tane domates niye satılsın ki? Hani ama şimdi insanlar zaten bir tane iki tane domates alıyorlar, satılmasına gerek kalmadı. Düşün, karpuz dilimle satılıyor. Yani ister bir dilim al, ister yarım al ama dilim dilim satılmaya. Nerede o eski bereket? Hani e, kocaman kilo kilo karpuzların alındığı yerde. Şimdi bir görüyoruz, bir görmüyoruz. Bir var, bir yok. Hani e, bazen tarımın kötüye ya da kıtlığa gerek yok. Paran olsa bile ya ulaşamayacağın ya da ürünün olup parasıyla, ya paran olmayıp alamayacağın bir dönem. İki tane seçeneğim var Emrah. Paran vardır, ürünü bulamazsın, alamazsın. Paran yoktur, ürün boldur, yine alamazsın.